Az önceki videoda bir sakatlık geçirdim. Şimdi uçayım derken şuraya kafayı donk vurdum. Arkası biraz şişti. Geçti biraz. Aradan bir yarım saat falan geçti herhalde. Videoyu devam ediyoruz. Hadi devam edelim. Şimdiki videomuzda hareket şeyi, aynı hareketi yapmaya çalışacağız iki topla da. Hadi geçelim. Şimdi çoraplarımı düzelteyim. Neymar'ın hareketi olan gidiyoruz. Çektik. Buraya ittik. Buradan döndük. Bir daha geri döndük. Oyna. Şimdi büyük topla deneyelim. Hop. Bunda oldu. Şimdi ikinci topla. Yani bunda da zor oldu ama gene de oldu. Diğer seviye kaçıncı oldu? Diğerkiyle birlikte 4, 5, bu 6. 6. seviye. Sektirme seviyesi. Yani biraz kötü sektiriyorum ama benim gerçek orijinal topumla rekorum 25 oldu. Bugün sektirdik, 25 yaptık. İşte unuttum. Sektireceğiz. Yani bunlarla çok kötü sektiriyorum. Kesin hadi başlayalım. Şimdi bu bir. İlkten hangisini sektireyim? İki ayağımla da vuracağım. Bakalım nereye en uzak hangisi giderse. En uzak sarı gitti. O yüzden maviyle sektiriyoruz. Başlıyorum. Bir dakika sayılmaz. <clears throat> Boğazıma bir şey kaçtı. Bir daha yapacağım.
Çok zor oldu. 3. Bunda daha çok sektireceğim kesin. Bak bu 4 sekti. Kazanan bu. Berabere. Devam. Devam. Ya da bu son olsun artık. Başım ağrıdı. Yoruldum. Bu son, hadi görüşürüz.